Bir kıvılcım yandı ve sadece Fransa'yı değil, bütün dünyayı sarstı. Halk ayağa kalktı, krallar sustu, devrim başladı. Fransız İhtilali modern dünyanın doğum sancısıydı. Peki bu devrim nasıl başladı? Neyi değiştirdi? 1700'lerin sonlarında Fransa adaletsizliğin zirvesindeydi. Halk açlıkla boğuşurken soylular sarayda lüks içinde yaşıyordu. Üç sınıflı toplumda ruhbanlar ve soylular vergi vermezken tüm yük köylülerin omzundaydı. Üstelik ülke borç içindeydi. Amerika'nın bağımsızlık savaşına destek verip kasayı boşaltmışlardı. Ve sonunda o gün geldi. 14 Temmuz 1789'da Paris halkı Bastille hapishanesine yürüdü. Bu sadece bir bina değil, kraliyet baskısının sembolüydü. Bastille düştü, devrim resmen başladı. Eşitlik, özgürlük, kardeşlik sloganı artık sokaklardaydı. Devrim sadece sözde kalmadı. Kral 16. Louis ve Kraliçe Marie Antoinette yargılandı ve idam edildi. Mutlak monarşi tarihe karıştı. Yerine cumhuriyet ilan edildi. Ancak bu özgürlük rüzgarı kısa sürede teröre dönüştü. Devrim Avrupa'yı sardı. Diğer krallıklar korkuya kapıldı. Fransa'da ise devrim kendi çocuklarını yemeye başladı. Robespierre'in terör döneminde binlerce kişi idam edildi. Ardından boşluğu Napolyon doldurdu. Devrim sona erdi ama fikirleri tüm dünyaya yayıldı. Fransız İhtilali, halkın sesinin ilk kez dünya sahnesinde yankılanmasıydı. Bugün konuştuğumuz insan hakları, laiklik, eşitlik gibi kavramların temeli o gün atıldı. Çünkü bazen bir halk susturulamayacak kadar kararlı olur.